Öğreten test dokuz birinci soruyla başlıyoruz. A bölü B bölü C bölü D eşittir iki bölü altı bölü yedi bölü C'nin bir farklı gösterimi şudur. İlk yazılanları birbirine böl. A bölü iki. İkinci yazılanları birbirine böl. B bölü altı. Üçüncü yazılanları birbirine böl. B, C bölü yedi. Dördüncü yazılanları birbirine böl. D bölü beş. Ve bunlar K gibi bir orantı sabitine eşit olur. K gibi bir orantı sabitine eşit olur. A bölü iki K eşitse A iki K'dir. B bölü altı K eşitse B altı K'dir. C bölü yedi K eşitse C yedi K'dir. D bölü beş K eşitse D de beş K'ye eşittir. A gördüğüm yere iki kat, B gördüğüm yere altı kat, C gördüğüm yere yedi kat, D gördüğüm yere de beş kat yazıyorum. A gördüğüm yere bunu yazacağım. B gördüğüm yere altı kat yazıyorum. Burada. C gördüğüm yere yedi kat yazıyorum. O da burada. D gördüğüm yere de beş kat yazıyorum. Orada burada arkadaşlar. O da burada. Yazalım bakalım. Ee, B gördüğüm yere altı kat yazdım. iki çarpı altı on iki kat. C gördüğüm yere yedi kat yazıyorum. Eksi üç ile çarpıyorum. Eksi yirmi bir kat. Bölü. A gördüğüm yere iki kat yazdım. dört ile çarptım. sekiz kat. D gördüğüm yere de beş kat yazıyorum. Eksi beş ile çarpıyorum. Eksi yirmi beş kat yaptı. on iki kattan yirmi bir kat çıkartırsak eksi dokuz kat yapar. sekiz kattan yirmi beş kat çıkartırsak eksi on yedi kat yaptı. K'ler gitti. Eksiler birbirini artı yaptı. dokuz bölü on yedi bulduk. Doğru cevap D seçeneğindedir. Geçiyoruz ikinci soruya. X bölü Y bölü Z bölü T eşittir yedi bölü beş bölü dört bölü iki. Evet, bir önceki soruda yaptığımız gibi X bölü yedi eşit Y bölü beş eşit Z bölü dört eşit T bölü iki olarak ifade ettik. Bunlar da K gibi bir orantı sabitine eşit olsun dedik. Buradan X bölü yedi K'ye eşitse X yedi katı eşittir. Y bölü beş K eşitse Y beş katı eşittir. Z bölü dört K'ye eşitse Z dört katı eşittir. T bölü iki K eşitse T de iki K'ye eşittir.
X gördüğüm yere yedi kat yazacağım. X gördüğüm yere yedi kat yazacağım. Y gördüğüm yere beş kat yazıyorum. Y gördüğüm yere beş kat yazdım. Z gördüğüm yere de dört kat yazacağım. Z gördüğüm yere dört kat yazıyoruz. Son olarak da T gördüğüm yere arkadaşlar iki kat yazıyoruz. Burası K olacaktı. Şurası kat. Evet. Buraya da iki kat yazıyoruz. iki çarpı yedi on dört kat. E, Y gördüğüm yere beş kat yazıyorum. Eksi dört ile çarparsam eksi yirmi kat. Z gördüğüm yere dört kat yazdım. üç ile çarptım on iki kat. Son olarak da T gördüğüm yere de iki kat yazıyorum. Eksi beş ile çarpıyorum. Eksi on kat yaptı. Eşittir yirmi yapıyor. Burayı bir toparlayalım. on dört kat, on iki kat da yirmi altı kat. Bir yirmi kat düştü. altı kat kaldı. Bir on kat çıktı. Eksi dört kat. Eşittir yirmi. Eksi dördü diğer tarafı bölü olarak attım. yirmi bölü eksi dörtten eksi beş yaptı. K'yi eksi beş bulduk. Bizden sorulan kısım x artı iki z. X'e ne demiştik arkadaşlar? on dört, yedi kat demiştik X'e. Z'ye de ne demiştik? dört kat demiştik. iki ile çarparsak sekiz kat yapar. yedi kat sekiz kat da on beş kat yaptı. Bize on beş katın sonucunu soruyor. K'yi biz eksi beş bulmuştuk. Dolayısıyla on beş çarpı eksi beşten cevabımız eksi yetmiş beş yapar. Üçüncü sorudayız. Yine aynı mantıkla birincileri birbirine oranlayacağım. A bölü A eksi bir, B artı dört bölü B eksi bir, beş bölü üç. Şimdi arkadaşlar şu mavi işaretlediklerim birbirine eşit. Yani A bölü A eksi bir eşittir beş bölü üç. Yine aynı şekilde B artı dört bölü B eksi bir de beş bölü üçe eşit. Gelin bunları bir eşitleyelim. Şöyle yazalım. A bölü A eksi bir eşittir beş bölü üç. Aynı zamanda B artı dört bölü B eksi bir o da beş bölü üçe eşit. İçli çarpımı yapalım. üç A eşittir beş A eksi beş. üç A'yı sağa alıyorum. beşi sola alıyorum. Eksi beşi sola alıyorum. O zaman beş eşittir iki A oluyor. Buradan da A eşittir beş bölü iki oldu.
Buradan da içler dışarı çarpımı yaptım. üç B artı on iki eşittir beş B eksi beş. üç B'yi sağa aldım. Eksi beşi de sola aldım. on yedi eşittir iki B oldu. Buradan da B eşittir on yedi bölü iki yapıyor. A ile B'nin toplamını soruyor. A artı B'yi soruyor. A'yı beş bölü iki bulmuştuk. B'yi de on yedi bölü iki bulmuştuk. beş ile on yedi toplarsak yirmi iki bölü iki. Buradan da cevabımız on birdir. Doğru cevap C seçeneğindedir. Geçiyoruz dördüncü soruya. Burada da aynı mantığı yürüteceğiz. Birincileri birincilere, ikincilere ikincilere oranlayacağız. X eksi iki bölü x artı bir eşit olacak dört bölü ikiye. Bakın dört bölü iki. Üçüncü de y artı bir bölü y. Buradan da z bölü z artı üç. Şimdi arkadaşlar şu ifade de dört bölü ikiye eşit. Bu da dört bölü ikiye eşit. Bu da dört bölü ikiye eşit. O zaman her birini dört bölü iki eşitliyorum. Yani x eksi iki bölü x artı bir dört bölü ikiye yani iki bölü bire eşit. Y artı bir bölü y o da iki bölü bire eşit. Son olarak da z bölü z artı üç de iki bölü bire eşit. Buradan içli çarpımı yapıyorum. iki x artı iki eşittir x eksi iki. X'i sola aldım. ikiyi sağa attım. X eşittir eksi dört oldu. Buradan da bir içli çarpımı yapacağız. İçli çarpımı yaptık. Y artı bir eşittir iki y. Y'yi sol tarafa salladım. Solda bir kaldı. Sağda da iki y, iki y eksi y'den y kaldı. Burada da bir içli çarpım yapalım. Z eşittir iki z yazamadım. iki z artı altı yaptı. Artı altı. altıyı sola aldım. Eksi altı olarak geçti. Z'yi de sağa aldım. iki z eksi z'den z kaldı. Evet. X'i, Y ve Z'yi bulduk. Şimdi bunları yerine koyacağız. Burada yerine koyuyoruz ki sorunun cevabını bulabilelim. X gördüğüm yere eksi dört yazdım. Y gördüğüm yere de artı bir yazdım. Z gördüğüm yere eksi altı yazdım arkadaşlar. Yalnız önde eksi var, ona dikkat edin. Eksi altı yazdım. Eksi dört artı bir artı altı. Toparlayacak olursak burası ne yapar? iki yapar. Bir daha cevabımız üçtür. Doğru cevap B'dedir.